Neyse, yılbaşına geri dönüyorum. Arkadaşlar iki bin yirmi iki yılına geldik. iki bin yirmi bir yılı. Ya ilk başta size, sor, size sorayım. Sonra iki bin yirmi bir yılı benim için nasıl geçti size, size açık açık söyleyeceğim. iki bin yirmi bir yılı dürüstçe nasıldı? Şu şekilde söylemenizi istiyorum nasıl olduğunu. Birden ona bir onaylama yapalım, puanlama yapalım. Puanlama. Bir en kötüsü, yani berbat, yani en kötü, hayatının en kötüsü. on en güzeli. O şekilde bir puanlama yapsana. Tamam o zaman. bir ise bak birçok yazmış bir, üç, beş, altı. Ama ben dürüst bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar cidden. Bir yazanlara bir şey söyleyeceğim. O zaman size güzel bir haberim var. Bir yazanlar size güzel bir haberim var. Demek ki yukarı iki bin yirmi iki de yukarı çıkacaksın. Ya da daha yeni bir birin biri keşfedeceksin. <laughs> Daha da iki bin iki güzel olacak arkadaşlar. Güzel. Gerçekten buna inanın. Güzel günler önümüzde. Daha güzel günler önümüzde. Ee, benimki nasıl geçti arkadaşlar? Size açık açık söyleyeyim. İşte ben hayatımı bu şekilde yaşıyorum. Sizlerden de e, yani karamsar olan arkadaşlardan bahsediyorum. Çünkü her izleyen öyle değil. Bizi izleyip de bayağı benden de çok daha başarılı olan insanlar var. Kesinlikle inanıyorum ki. Ee, iki bin yirmi bir yılı benim için bayağı kötüydü. Bak. Güzel geçmedi. Yani güzel geçmedi derken şu şekilde açıklamam gerekiyor. Çünkü cevap veremiyorum. iki bin yirmi bir yılı berbat. Yani hayatımın en kötü başıma gelen olayları iki bin yirmi bir yılında oldu. Ama ben bunların beni hazmetmesine hiçbir şekilde izin vermedim. Bak hiçbir şekilde izin vermedim. Bunu şimdi abicim enerji var ya, enerji olayı. Yani ateş. Ateş ya seni yakacak ya da sen o ateşi kullanıp onu enerji olarak daha da sen yakacaksın bir şeyleri. Ben öyle yaptım abi. Ben e, o yüzden iki bin yirmi bir yılında hayatımda en berbat olaylar başıma geldi. Ama iki bin yirmi bir yılının aynı zamanda hayatımın en güzel yılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Sebebi çünkü iki bin yirmi bir yılı bana çok şeyler öğretti. Bundan dolayı. Yani tamamıyla birçok şeye bakış açım değişti. Ve aynı zamanda yani gerçekten iyi yönde bakış açım öyle bir değişti ki beni çok daha bir iyi insan yaptı. Ve aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında ben bu YouTube, YouTube olayına girdim, sizlerle tanıştım. Yemin ederim o baş, yani bazı şeyler hoşuma gitmeyen şeyler olmasaydı ben bu YouTube'u bile açmazdım yani. O yüzden bizim başımıza gelen bu kötü şeyler var ya arkadaşlar. Bunların kötü mü iyi ol-, olduğunun kararını siz verin. O olay vermesin. Ben yani olay negatifti, kötüydü ama ben onu iyiye dönüştürdüm. Beni daha da iyi yaptı. Ee, o yüzden iki bin yirmi bir yılı benim için kötüydü ama aynı zamanda manyak, mükemmel bir yıldı ya. Zeyt bize abone oldu yani beni tam bir transformasyon yaptı yani. Değişik bir Erdal Kaya oldum ben. İyi yönde. O yüzden iki bin yirmi bir yılına teşekkür ediyorum. Bu yeni Erdal Kaya'yla iki bin yirmi iki yılına saldırmayı planlıyorum şu anda. Bu kadar. Yılbaşınız nasıl geçti arkadaşlar? Ne yaptınız siz? Ee, parti marti, aileyle evde neydi? Tombala mıydı? Tombala oynamak, İbo Show. Selam ben Burka. <laughs> Abone ol, teşekkürler. Aleykümselam. Uyudum. Yatış valla. Boş geçti. Oyun oynadık. Aileyle geçirdiniz ama değil mi? Ben yataktaydım. Seni izledim. Valorant oynadım. <laughs> Arkadaşlar ben genelde her e, yıl başlarında gidip bir şeyler yapıyordum. Ama bu yılbaşı yapmadım ya. Bu yılbaşı bir iki arkadaşla böyle evde takıldık. Televizyon falan izledik, muhabbet. Takılma yani, bildiğin şey. Parti vardı, partiye davet edildim bir arkadaşlarla. Abi hiç parti martı. Öyle.